Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız hocam?
İyi Murat, sen nasılsın?
Teşekkürler. Bu videomuzda ne işliyoruz hocam?
Evet arkadaşlar, bu videoda anı ve günlüğü işleyeceğiz.
Tamam.
Anıyla başlıyoruz hemen.
Tamam.
Evet arkadaşlar çok özlemiştir diye düşünüyorum.
Kesin.
Değil mi? Evet, çok iyi. Anı, hatıra. Diğer adıyla bazı yerlerde hatırat diye karşımıza çıkabilir.
Hı.
Hatırat. Anı ne?
Ya geçmişte yaşadığımız bir olayı hatırlamak veya bir şey yazmak.
Ne yapmak? Hatırlamak. Süper. Çok güzel. Bir kimsenin geçmişte yaşadığı olay veya durumları, kendi üzerinde bıraktığı etkileri ne yapmak? Yazıya aktarmasına anı yazısı diyoruz. Yani biz anı yazısı demesek yazıya aktarması anı olur.
Evet.
Yazıya aktardığında anı yazısı, yani yine anı olmuş oluyor. Anı ile günlük bazen karıştırılır. Ne farkı?
Ya günlük günlük yani yazılır.
Günü gününe.
Anı belki bir sene önceki olayı bile hatırlama şansınız var. Size bıraktığı etkiler üzerine.
Evet. Bir sene önceki, evet doğru.
Yani mesela.
Günlük günü gününe, anı bir sene önce, 2 sene önce olmuş olayları bir anda aklına gelmesi ve hatırlaması. Aralarındaki temel fark neymiş biliyor musun günlükle anı? Günlük günü gününe yazılır. Anı ise geçmişte olmuş olayları anlatır. Yani aslında geçmişte yazmış olayları şey yap. Peki günlük geçmişte olayı anlatıyor mu? Hayır, sadece gün içinde olan.
Aynen.
Değil mi? Mesela 2 gün önceki olayı kalkıp günlüğe aktarmıyor. O gün yaşadı ve o gün aktardı. Olaydan sonra aktarır. Yani günlük. Hikaye ile anı arasındaki farka geldik. Ya günlükle anıyı gördük. Hikaye ile anı arasındaki fark ne? Anı kurmaca değil. Niye yaşanmış değil mi?
Aynen.
Peki hikaye? Kurmaca.
Evet.
Çünkü ne? Biri kurdu değil mi? Bir yazarı var yani.
Hı hı.
Yoğunlaşma anı üzerine olmuştur. Yani kurmaca ile. Asıl yoğunlaş hikaye ile anı arasındaki fark bu. Yoğunluk nerede? Anıda. Çünkü niye? Geçmişte seni etkisi altına almış ve o yüzden ne yapıyorsun? Anı bizim için daha önemli olmuş oluyor. Tekrar kısaca toparlayacak olursak. Geçmişte yaşanan olayları hatırlamak anıydı. Anı ile günlük arasındaki fark günlük günü gününe. Anı neydi arkadaşlar? Geçmişte olan olayları aktarma. Günlükte geçmiş yok. O günün içerisinde yaşadığın olaydır. 2 saat öncesi de geçmiştir aslında günlükte ama günü gününe şarttır. 2 gün öncesi olmaz. Hikayeyle anı arasındaki fark dedik. Anı kurmaca değil. Anı çünkü geçmişte yaşanan, hikaye ise kurmaca. Bir kişi yazıyor, kafasından uyduruyor değil mi? Bu bir kurmacadır yani. Arasındaki fark bu. Şimdi günlüğe geçelim değil mi? Şöyle verelim sana. Zaten farkı söyledik anı ile günlük. Günlüğü kendi açısından bir değerlendirelim. Günlük bir kişinin gün içinde yaşadıkları, günü gününe yazdığı türe ne diyoruz? Günlük denir. Yani gün içinde ve yaşadıklarını günü gününe aktarması. Dönemi ve kişiyi çok iyi tanımamıza ve olaylar karşısında kendisini uyandırdığı izlenimleri iyi analiz etmemizi sağlar. Tekrar söylüyorum.
Dönemi, diyelim ki sen günü gününe yazdın. Ne yazdın? Murat o zamanlar Osmanlı döneminde yaşıyor. Tamam mı arkadaşlar? Günlük yazıyor. O zamanlar Yeniçeri Ocağı'nda, tamam mı? Yeniçeri Ağası kardeşimiz. Yeniçeri Ağası, Yeniçeri askerleri var bunun. Ne yapıyor? O anda bir günlük tutuyor. Her gün yazıyor Murat. Diyor ki işte bugün diyor şöyle bir şey yaptık. Bugün Genç Osman'ı kaldıracağız. Genç Osman'ı kaldırıyorlar falan. Sonra başka bir şey oluyor. Kafa tutuyorlar filan. O dönemleri yazıyor, aktarıyor. O zamanki dönemi biz ulaşırsak o belgelere, Murat'ın yazdığına, Yeniçeri Ağası olarak dönemi de tanımış olur muyuz? Evet.
Evet.
Kişiyi de çok iyi tanımış oluruz. Değil mi? Yeniçeri Ağası sonuçta vezir olabiliyor filan.
Aynen.
Olaylar karşısında kendisini uyandırdığı izlenimler, bende uyandırdığı izlenimleri de iyi analiz etmemizi sağlamış olur. Günlük, günü gününe, anı geçmişte olan olaylardır. Genel olarak söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın, çalışmaya devam edin.